Ne kadar hazır olduğum belli. Ne kadar hazır olduğum belli.
Noel'e bu top mu? <laughs> Basketbol topu değil mi?
Bakın beyler, bu toptur.
Hayır, burnumun dibinde artistlik yapmaya çalışıyorsun, ondan öyle oluyor. <laughs>
Futboldaki heyecan kasırgasının ardından basket kasırga.
Kasırga mı? Kasırga.
Dev, dev heyecanlı oldu.
Özellikle Numan çok heyecan kattı futbolda.
Evet ya.
Değil mi?
Kendi heyecanımla değil mi? <laughs>
Yani ben mağdurum. 3 tane penaltı golü atmışım.
Bir şey diyeceğim, o
Ben de mağdurum.
Hiçbir işe yaramadı.
istatistiğe ben de yenisini ekleyebilirim bu arada.
Düşük yoğunluklu penaltı.
Ne o?
Yemedim gol. <laughs> Penaltıdan gol yemedim.
Ben sana penaltı atmadım ki ama. Penaltı attım ben sana. Atmadım.
Atmadın ama yemedim.
Yok sen işte biz ikimiz elendik ya. Onlar finaldeydi.
Ha doğru. Doğru.
Ben de gol yemedim abi.
Biz yeni...
Ben sana eğlendim.
Tabii.
Evet ha.
<laughs> İki tarafta 5'te 0 bana.
Ben Ali Emre'nin kurbanı oldum. Planlarının kurbanı oldum ben Ali Emre'nin.
Ya onunla övünme yani, onu söylemeye çalışıyorum. Neyse.
Atanınla tutanın ne
Ne yapacağız şimdi?
İyi olacak, iyi olacak.
alakası var ya? İyi olacak yani. Bu oyunda da öyle oldu.
Evet, elimizdeki toplarla ne oynarız acaba?
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Biraz...
Yakan top olabilir.
Bravo. Snooker. Evet, iyi fikir. Su topu.
Şey olabilir. İstop olabilir.
İstop. Güzel. Mantıklı ama
Ama
Pimpon.
yok.
olmaz.
Şey,
Raket.
Ha, diğerleri olur, pimpon. Daha haklısınız.
Yakan top olur vallahi.
Basket potası da varsa demek ki basketbol oynuyoruz.
Futbolun galibi Emre'ydi.
İşte o maalesef bugüne bence kötü yansıyacak. Takım olarak bir rehavete kapılmış olabiliriz.
Ama sen zaten atletinle bence doğal favorisin yani.
Abi kimse demedi buranın bu kadar <laughs> serin olacağını.
<laughs>
Kuzeye geldik halbuki.
Ben bugün iddialı değilim.
Heh.
Ayda.
Çıkıp oyunumuzu oynayacağız.
Ters.
Anladım.
Kazanırsak ne ala. Kazanamazsak da tebrik ederiz. Ne yapalım?
O zaman senin iddiasızlığını ben alıyorum. Acayip iddialıyım.
Güzel.
Smaç basamam ama iddialıyım yani. Çünkü oğlumla uzun zamandır çok oynuyoruz. Çok seviyorum zaten.
Antrenmanlısın.
Çok antrenmanlıyım.
Güzel.
Öyle yani.
Ben de işte bir aydır hazırlanıyorum.
Biraz anlıyorsun.
Geçen de 3 haftadır hazırlanıyordum.
Benim hayatım böyle baktım ne diyorsunuz sorumluluktan kaçmakla geçti. <laughs> İddia ne iddialıyım ne iddiasızım. Vallahi ne verdiyse.
Hayırlısı. Isınmada izledim. Sende net 80'lerin sonu 90'ların başı stili var.
Yani
Evet. Göreceksiniz şimdi.
Şeyi bileği takip ediyor.
Yani iş yapar mı yapmaz mı?
Ha?
Yapmaz.
3 sayılık çizgisi yokken de oynamışlığı var.
Ali Limoncuoğlu, Behçet Üner, Aytek Gürkan ekolüyüz hocam.
Necati Güler.
Necati abi büyüğümüz. <laughs> Sanki Aytek abi büyüğümüz değilmiş gibi. Necati abi.
Evet, ne yapacağız peki?
yine 3 tane oyunumuz var. Bir tanesi serbest atış ama bunda bir depar attıktan sonra serbest atış. Bir gözü kapalı serbest atış.
3 sayılık atışlarımız var sonra.
3 sayılık var. Evet. En sonunda da one on one birebir maç.
Sonra da
Birebir maç.
Ben en çok onu bekliyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi.
yine 1-3-5 puanımız var, onu da hatırlatalım.
Aynen.
Hadi bakalım. Evet, orta saha.
Evet, belli oldu. <laughs> Futbolda rakip belirleme işini nasıl yapmıştık? Topa böyle vurduk, çizgiye en yakın atan rakibini belirledi.
Evet. Şimdi
O çok kolay oldu.
İşi biraz daha zorlaştıralım.
Zorlaştıralım, zorlaştıralım. Orta sahadan atan belirlesin abi.
Zorlaştıralım derken yapabilecek miyiz acaba? Bir de o da var.
ya tabii tabii en fazla ikişerli.
Atarız da.
Vallahi fikir senden çıktı diye hatırlıyorum.
Evet.
Anladım, tamam. O zaman bundan sonra fikirlerini kendine sakla lütfen, tamam mı?
O zaman fikir ondaysa ilk o başlasın.
O zaman başla, evet hadi.
Başlasın abi.
Mavi topun var mı?
Bana kaldı. İhale bana kaldı.
<laughs> Yaz topunu kendi getirecek. Hadi bakayım at.
Hadi başlıyorum.
Haydi. Attı zaten abi adam daha birde falan.
Kaçtı.
<laughs>
Oo.
Yok be.
Aa.
Çok güzel gitti be.
Attı. Attı.
Oo, kim attı?
Aa.
Numan Bey.
De Numan evet seçecek.
Bravo Numan.
Aa.
Numan seç.
Evet, bugün rakip seçecek. Kesin beni seçmeyecek ama.
Ben Emek Ege'yi seçiyorum abi.
<laughs>
Allah Allah. Zayıf halka biz miyiz oğlum?
<laughs>
Ya benim şimdi bir işim var.
Herkes bizi seçiyor.
Görüşürüz.
O yüzden
Ben de üşüdüm.
Strateji mi yaptın?
<laughs>
Strateji yaptım. Seni zayıf halka gördüm abi.
Aferin. Evet.
<laughs>
Birebir maçta görüşürüz. Kaldık mı baş başa?
Kaldık, kaldık.
Numan'la Gülüşen.
Seni zayıf halka seçtim ama inşallah rezil olmam.
Vallahi bana bırakırsan maçı iki bülten sunarım senin yerine. <laughs> Adil.
Dur onu hesaplaşırız.
Normal bir serbest atış. Ardından biraz nabzımız yükselsin ve zorlaşsın diye topu yere bırakacağız. Yarı sahaya kadar koşup gelip atacağız. Ve sonunda da gözü kapalı atacağız.
Gözü kapalı.
Toplamda en fazla sayıyı bulan bu etabın galibi olacak. Bu etaptan da bir puan alacak.
Ve bir puanı alacak.
Yani yine işler harika format sayesinde son ana kadar heyecanlı olacak. Başlıyoruz.
Hadi başlayalım. Hadi yapamazsın.
evet hadi bakalım. Favorin kim?
Hadi yapamazsın.
Emek.
Vay, 1'de 1.
Bravo. Emek bir oldu.
Emek Ege çok iyi başladı. Bas deparı, bas deparı. Yavaş kaldı burada ya.
O nabız yükselmedi ki hocam.
Evet abi.
Hocam nabız yükselteceğim derken ondan sonra adelemizi atarsa <laughs> prodüksiyon iptal olur söyleyeyim. Gözüm kapalı olduğuma bak istersen.
Burada artık dürüst olduğuna kayıtlarda bakacağız. Başlıyorum.
Şapkacı çok güzelmiş ya, bir tur versene bana.
Veririm, ayıp ediyorsun.
Başla başla.
Bak bak nasıl yumuşatıyor rakibini, gördün mü?
Bak bak. Aa, tekerlek dönüyor. Atamadı. Atamaz o.
1'de 0.
Bir de koş koş. Hocam yavaş koşuyor. Yavaş koşuyor.
Bırak sen kendi koşuna bak.
Ya koş koş.
Sen hiç mi koşmaya?
Ya aramızda 15 yaş fark var.
Hayır hayır.
15 yaş fark var. 15 15 adam ne nabzı bak. Yok onu da atamadı. Gözü kapalı zaten atamaz. Hadi hadi. Lapacı seni. <laughs>
Hadi.
Bir daha bakayım, şöyle bir kestireyim. Oldu mu?
Numan'dan airball geldi. Oldu ama
Boş oldu. Airball attın canım kardeşim sana. <laughs> Turizm Bakanlığı'ndan takdirname hazırlamışlar.
Teşekkürler.
Tamam.
Bir puan senin o zaman.
Evet.
Tebrikler.
İlk müsabakanın galibi
Yine iddialı başlayıp yine patladım ben ama bakalım.
müsabıklardan biri olarak ben açıklayayım. Ben kazandım. Toplam 6 şuttan sen 3'ünü atamadın, ben bir tane attım.
Sadece
Yani 6'da 5'i karavana, birisi isabetli. O da serbest atış zaten gözümüz açık alan attığımız. 1-0 öndeyim.
neyse ben
Ama daha 2 tane daha oyun var.
diğer oyunlara bakıyorum. Aynen öyle.
Evet, önünüzdeki oyunlara bak.
Hadi geçelim o zaman ikinci oyuna.
Hadi geçelim.
İkinci oyuna geçiyoruz şimdi Emek abi. Atış yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Üçlük.
Bul karayı al parayı mı? Ne oynuyoruz ikinci oyunda?
<laughs> Aynı anda üçlük atacağız. 5 isabeti sağlayan 3 puanı alacak.
3 puan. 3 puan sisteme geçtiğimiz iyi oldu. Böylelikle daha gollü geçer maçlar. <laughs> Tebrik ediyorum.
Hadi geçelim.
Hadi geçelim. Aha 1.
Oo, Emek 1.
Emek 1. Aa.
Bence Emek Ege daha düzgün atıyor, daha istikrarlı atıyor.
Evet, Numan biraz heyecan yaptı gene galiba, değil mi?
Numan yine gerildi.
Genç bir kardeşimiz olduğu için kendisi.
Numan Feriştah'ı bekliyor.
Aa.
Hala birdeyiz.
1. 1-0 Emek önde.
4 tane gelir mi?
Numan Feriştah geldi Feriştah.
Gelir gelir. Oo, Numan'dan airball geldi.
Emek Ege'ye yazalım bence puanı.
<laughs> Evet, öyle bir şey mi, kural mı koysak? Airball atan rakibe 1 yazar. İkinci airball gelecek diye korktum.
Emek Ege geriye dönene kadar Numan 3 atış atıyor.
Ama airball, ikinci airball Numan'dan.
Ama yetişti
Bravo Numan.
Yalnız zaman geçtikçe şut.
Yoruldular. Bence bugün
Aa.
Emek 2 oldu.
Numan'da baskı arttı. Emek kontrolü aldı.
3 oldu. Aa, oldu oldu abi. Topun gidişinden anladım ben. Ve hayır, Numan da 3 oldu ama airball'du.
Numan koptu.
<laughs>
Vallahi ah.
4 olmadı. Olmadı.
Yalnız
Numan atacağım mı?
bir tane girdi. Ah.
Yok.
4.
Bravo Emek, bravo.
Geliyor. Galibiyet geliyor. Galibiyet geliyor. Numan bakalım comeback.
Aa.
Comeback mi?
Late comeback.
<laughs> No comeback.
Emek Ege bak aktif dinlenmeye geçti.
Tabii abi, 4-0 önde.
Aktif dinlenmeye geçti.
Ve
Serbest atışı bile daha şey yaptı. Yüksek tempo attı.
ama bak Numan çok istikrarlı ha. Dördüncü airball oldu.
5'te 5 yaparsa bence bitecek.
<laughs> Bence de. Ve bravo.
Vallahi bravo.
Vallahi bravo. 5-0.
5.
Çok çok
3 puanlı sistemi
Çok da düşük yüzdeli değilim yani.
ezici.
Bir Melih Mahmutoğlu olmasak da yani yerimiz belli, perdelerden çıkıp attık. Sen bilirsin Ali Emre. Perdelerden çıktı filan.
statik şutör.
Nasıl yenildim ya?
Nasıl yenildi? 5 taneyi ben attım, yenildin.
Bu soru da isyandı ya. <laughs> 4-0 öne geçtim genelde de.
4-0'dan son yine kaldı. Basket maçını kazanan yani yine.
Ben ona saklamıştım kendimi zaten.
Ben de en güzel kısmını yemekte de öyle. Dibini sona saklarım ben her şeyin güzel. Seni de o yemeğin dibindeki kıyma gibi sıyırıp alacağım şimdi.
Oo. İki oyundan sonra iddialısın ama ben de birebir maça sakladım kendimi.
<laughs> Evet. Al.
Hadi fazla soğumadan geçelim hadi o zaman.
<laughs> Geçelim.
Şimdi mahallede de oynarken böyle yapardık. Tek kumar atacağım. Girerse ben başlayacağım. Girmezse sen başlayacaksın. 3 sayılık bölgesi 2 sayı sayılıyor. İçeriden 1 oluyor.
1.
Şimdi atıyorum.
Hadi.
Oh. <laughs> Kelim çarptı kameraya. Feriştah geldim Feriştah.
Numan çok hırslandı.
Zıpla, topla birlikte zıplıyor hocam bu.
Potaya dayadı.
Arkayı dayadı, şu an oynuyor.
<laughs>
Potaya yaklaşmaya çalışıyor.
Emek iyi savunma yaptı.
Evet, bravo.
Bence Emek de aynı stil oynaması lazım. Yüzü dönük bence bitti.
Oo!
Ama
Maç burada.
Hadi canım, ah be.
faul elime vurdu ya. Bir hakem olması lazım burada.
<laughs>
Topun kontrolünde sıkıntı var.
O top biraz hafif sanki.
Evet.
Dua et ki yiğidin harmanı oldu, Mersin'den geldim. Senin gibi Erdek'te olsam anında atardım.
Henüz sayı yok.
Yok. Numan yoruldu.
Derken hemen üçlüye kaçtı.
Üçlüyü attı. Evet, evet, evet.
Ve
Ve aa!
Haydi.
Emek Ege'yi Numan savunmasıyla yordu derken kendisinin de yorulduğunu fark ettik.
At bence.
Yine sırtı dönük bir oyun. Ve hook shot.
O hook shot mı?
Hook.
Karpuzlama mı?
Emek Ege de üçlüye kaçtı.
Yok.
Ama
Bu maç sabaha kadar sürecek gibi geliyor bana Ali Emre.
Evet.
atan kazanır mı?
O ne?
2.
2.
2.
2 sayı geldi.
Oo! Numan meğersem maça
Maça sakladım üçlüklerimi.
Al top sen ver.
saklamış.
Ama bu arkadaşımız beni itiyor.
Oo, 2-1. O ne ya?
Pardon, faul düşüyordum.
Faul geldi.
Düşüyordum, tuttum.
Sportmenlik dışı faul.
Ya düşüyordum hocam.
Hocam.
Burnum kırılıyordu. Allah.
Sportmenlik challenge.
Aman ya Rabbim.
Hayda.
<laughs> Diskalifiye. Numan diskalifiye oldu.
2-2.
Numan çok düşünüyor. Düşünüyor, düşünüyor, gene sırtını dayıyor.
Dirseğin.
Ha.
Vay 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 vay.
Emek'ten nefis bir top çalma. Emek'ten nefis bir atak.
Ah.
Emek. Emeklerinin karşılığını alamadı.
Senden.
Ya. Numan sana yakışıyor mu ya?
Çok kritik, kritik bir şut. Çok kritik bir şut. Bir kritik daha. Eyvahlar olsun.
Aa!
4-2.
Emek aynı şekilde hücum etti ve basketi buldu.
Emek bir üçlüye kaldı. İyi savunma yaparsa.
Takatim yok ki.
Oo.
Oo, çok kritik. Çok kritik ve üçlüye çıktı.
Ve airball.
Evet, Numancığım.
Numan yine uzaklardan sırtı dönük başladı. Baktı. Hop, bir müdahale daha. Çok kıran kırana, çok kıran kırana. Bitirdi. 3 üçlük bitirdi.
Oo.
Ulan bir tane atamamış. Tebrik ederim Numan. 5 tane 25'te 0 atıp maçta 3 dakika içerisinde 3 tane üçlük attın.
İyi savunma yapıyorum. Ama ben dedim maça sakladım diye.
Ambulans çağıralım mı?
Galiba lazım. <laughs>
Yani evet, bir şey söyleyecektim ama bipli olur diye söylemiyorum.
Neyse finalde ben kazandım.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ali Emre'yi sen düşün artık bundan sonra.
O zaman diğer yarı finale geçelim.
Bilmiyorum.
Pas geldi.
Evet, diğer yarı final. Sahne sizin. Nebil Evren, Ali Emre Dedeoğlu.
Teşekkürler.
3, 2, 1. Ya hakkını verelim, attı deparı. Yerleşti ve üzerimde bir baskı var. Rüzgar da çıktı.
Deparı görelim yalnız.
Top niye gitti?
Biz tamamen gözü kapalı mı oynasak her şey acaba? Eller titremeye başladı.
Tek atıyorum. Artık kazanan belli olacak. Bir de üçlük mü? Bir box out yapmamız lazım. Ama reboundları veriyoruz. Bu iş bitiyor abi. Ah!